Aynen aynen Yusuf. <clears throat> Bir hafta ban yemişiz TikTok'tan. Yusuf bir hafta TikTok'tan yayın yapamayacağız. Oradan ban yemişiz kral ya. Evet abi. Aleykümselam Erkan Ak abim. Aleykümselam Erkan abi hoş geldin. Vallahi beyler bir hafta bir hafta YouTube'dan yayın, oradan ban yemişiz çünkü. Bir haftalığına yapacak bir şey yok abi. Yo Yasin abi şikayet de yoktu. Bilmiyorum vallahi abi, çözemedim vallahi ya. E ne olacak abi, mezatçılar çekememiştir, yapmıştır. Erkan abi eş eş. <clears throat> Evet beyler, herkes şöyle bir birer bir paylaşımları yaparsa sevinirim. Herkes şöyle bir birer bir paylaşımları, beğenileri yaparsa sevinirim arkadaşlar. Evet abiler, beyler bugün YouTube'dayız. Bir hafta TikTok'ta ban yedik. Yapacak bir şey yok. Aslında bir tane de alttan bir TikTok sayfası açmamız lazım aslında bu tür şeylerde. Beyler birer bir paylaşım yapalım, birer bir beğeni yapalım.
İkisi de oyun Erkan abi. İkisi de zımba gibi zaten. Aleykümselam Metin abi, hoş geldin Metin abi. Beyler herkes şöyle bir birer bir paylaşımlarını, birer de bir beğenilerini yapsınlar abi. Herkes birer bir beğenilerini, birer de bir paylaşımları. Teşekkür ettim Şenol abi, sen ne yapıyorsun? Nasılsın? İyi misin? Evet beyler, evet arkadaşlar, evet dostlar, abiler, beyler. Şöyle bir birer bir paylaşımları bir yapalım. Şenol abi, TikTok'lardan yayın yapıyoruz abi ya. Sen haberin yok mu? Söylemediler mi sana? Abi kanadı çekik değil, kanadı makaslı. O da oyunlu, erkek o. Bu dişi. Bu kuşları alan adam zaten ömürlük kuş alacaktı da valla bunları yayınlayacağım abi. Değeri gelmezse kuşlar kalır. Erkek de dişi de çok iyi kuş. Maşallah. Baksana abi, ensede takım. İkisi de oyunlu. Yavaş. Yavaş kızım. Yavaş takla vur. Bir tanem. İkisi de perçemli. İkisi de çok uzun metrajlı kuşlar beyler. Garantili kuşlar. Altından gelen yavrusuna kadar uçurun. Abi ensede takım kuşların ikisini de görüyorsunuz. Abi Arapların iyisine ihtiyacı olan kesinlikle kaçırmazsın. Bak. Vallahi bunları büyük bir ihtimal TikTok'a atacağım abi. Eğer değer gelmezse kuşlar kalır, bilginiz olsun. Bugün çok iyi hazırlanmıştım ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani elden ne gelir abi? Yapacak bir şey yok abi. Beyler takıma bakın. İkisi de perçemli, ikisi de çok iyi bir takım. İyisine ihtiyacı olan buyursun baksın beyler. <clears throat> Vallahi beyler ben bunları bence videoya çekip çekip atayım ya. Hiç dem Mehmet abi. Beyler bugünlük bana müsaade, ben videoya çekip çekip atayım.